Serinin belki de son maçıyla karşınızda olacağım. Kendi evimizde bir maç daha alıp e, konferans finallerine yükselmek için bu maçta Oklahoma City'yi yenmemiz gerek. Ve bu maçı da alırsak konferans finallerine önümüze çıkan ilk iki takımı süpürerek e, çıkmış olacağız. Oldukça e, istekliyim bu maçta da, bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Hava atışıyla birlikte serinin dördüncü belki de son maçıyla karşınızda olacağım. Oklahoma karşısında çok e, zorlanacağımızı düşünüyordum ama çok rahat bir seri geçiriyoruz. Ve hava atışıyla maça başladık ama maçı anlatmaya başlamadan önce bir kez daha hatırlatayım. Evinizin önüne bir kap su ve bir kap yemek koymayı unutmayın. Maçın ilk hücumunda tıkandık ama Russell Westbrook'a karşı sırtım dönük oynadım, sayıyı buldum. Şu anda Oklahoma'nın üç sıfır geride olmasının en büyük nedeni takım halinde hiçbir şey yapamamaları. Şimdi e, kişisel olarak bakalım, Russell Westbrook benimle yarışabilir oyunda. Kevin Durant Wilson Chandler'dan daha iyi. Yani anlatmak istediğim aramızda öyle çok büyük bir fark yok. Hatta Oklahoma bizden daha iyi bir takım ama e, takım halinde basketbol oynayamadıkları için e, kaybediyorlar. Yani Russell Westbrook çıkıyor altmış sayı atıyor ama ondan sonra en skorer isme bakıyoruz mesela. E, yirmi, ondan sonrakine bakıyoruz iki falan, böyle o kadar arada uçurum oluyor. E, ama ben yani bizim takımda benim performansım stabil belli. Ben kırk sayı falan atıyorum. Benden sonra Kobe yirmi atsa da bu arada ooo Kevin Durant'tan çok iyi kaçırdım topu. Şeyden bahsediyordum. E, benden sonra Kobe yirmi sayı atsa bile ondan sonra sayı atan oyuncular genelde on, on, on diye gidiyor veya yirmi atan oluyor falan. Böyle sayı dağılımı genelde iyi oluyor bizim takımda. Oklahoma'da bu yok işte. Arada olduğu zaman da şöyle oluyor. Şimdi e, serinin ikinci maçında Julius Randle'ın aldığı basket faul. O maçta Randle kaç e, sayıyla oynadı bilmiyorum ama e, bir sekiz sayı falan attı diyelim. Öyle bir yerde o sekiz sayıyı atıyor ki Randle bizim çok işimize yarıyor ama Oklahoma'da öyle değil. Anthony Morrow altı sayı atıyor ama fark yirmi olmuş, iki tane üçlük atıyor. Hiçbir işine yaramıyor Oklahoma'nın. Gerçek hayatta da Cleveland ve Golden State finalinin kazananını bu faktör belirleyecek. Yani LeBron'dan gelecek olan şey, Curry'den gelecek olan şey belli. Önemli olan şey J R Smith'in ne yapacağı. Önemli olan şey Andrew Bogut'un nasıl oynayacağı, Harrison Barnes'ın nasıl oynayacağı. Yani e, finalde ve playoff'ta genelde bunlar kazanan tarafı belli ediyor ve biz şu anda takım halinde e, çok güzel bir e, durumda ilerliyoruz. Ama tabii e, bunun da olabilmesi için bunu yapan birisi lazım. Mesela Cleveland'da bu LeBron James'ken Golden State'te bu e, Stephen Curry ama e, Golden State tamamen bir takım halinde oynuyorken e, Cleveland'da bir LeBron'un ağırlığı belli oluyor tabii haliyle ama e, Cleveland bu playoff'larda gerçekten çok e, iyi katkı aldı bu kenardan gelen oyunculardan falan. Mesela ya J R Smith'in sekiz tane üçlük, sekiz miydi hatırlamıyorum tam olarak ama sekiz tane üçlük atacağını kimse bilemezdi. İyi bir oyuncu, ona bir şey demiyorum ama hani New York'taki J R Smith'e baktıktan sonra e, şimdiki J R Smith bambaşka birisiymiş gibi geliyor ki e, playoff'ta kimse ondan bunu beklemezdi. Ondan sonra mesela Kyrie Irving sakatlandıktan sonra Dellavedova çıktı.
E, en önemlisi belki de Cleveland'ın bu kadar başarılı olmasında hani çok büyük emeği olan Tristan Thompson. Kevin Love sakatlandıktan sonra hani herkes şey dedi. Aha işte e, Chicago'ya karşı bitti artık Cleveland falan dendi ama Tristan Thompson bir çıktı ortaya. E, hücum reboundlarıyla akmaya başladı. Belli olmuyor açıkçası ama e, kenardan gelen katkılar, kenardan dediğim illa bench anlamında değil, böyle yanlardan gelen katkılar ne kadar güçlüyse e, takımların playoff'ta başarılı olma ihtimali o kadar yükseliyor bana kalırsa. Ve bizim de oyunda dahi, bu gerçek hayattan bahsetmiyorum, şu anda oyunda e, bu kadar iyi olmamızın nedeni takım halinde harika bir playoff geçirmemiz. Ve az önce pas atan adam D J Augustin mükemmel bir playoff geçiriyor diyebilirim. Hani adam akıllı şut kaçıramıyor. Bu arada ilk yarının bitimine beş saniye kaldı. Anthony Morrow beni savunuyor. Onu geçmek çok da zor değil. Bir anlık takıldım. Üçlü gönderdim, atışım başarılı.
And I don't know.
Yalnız e, sayıldı mı sayılmadı mı belli değil ama yani sayılmaması mümkün değil. Şunun bir tekrardan izleyecek hakemler. Bu da aslında iki K serilerinde bayağıdır olan bir durum ama ben hiç gösterememiştim. E, böyle kararsız kaldıkları durumlarda hakemler gidip e, monitörden izliyor pozisyonu. Gerçek hayatta da böyle oluyor. Oyunda da böyle eklemişler.
Exactly.
Bu arada bunun e, sayılmaması mümkün değil yani. Bayağı top havadayken e, süre hala devam ediyormuş. Evet, farklı açılardan da görüyoruz. Yani hakemler verecektir. Bakalım hakem inceledikten sonra ne karar verecek ama dediğim gibi hani vermemesi mümkün değildi zaten ve bununla birlikte ilk yarıyı on üç sayı önde kapatıyoruz. İlk yarıda double double yapamadım ama hani daha önce de bahsetmiştim, ben böyle all around oynadığım zaman çok keyif alıyorum oyundan. Şu anda yirmi bir sayı, bununla birlikte yirmi üçüncü sayımı attım. yirmi üç sayı, yedi rebound, dokuz asistle oynuyorum. Yani en sevdiğim oyun tarzı bu benim gerçekten. Ve burada da double double'ımı yapmış oldum. Russell Westbrook içeride tamamladı, bir de faul istiyordu ama şu anda itiraz etmeye devam etmesi bizim işimize gelecek. on sekizinci sayısı olmuş. Russell Westbrook yerde yatıyorken üçlüyü gönderdim, atışın başarılı. Benim de otuzuncu sayım oldu. elli yedi yetmiş üç maçın şimdiden bittiğini söylemek mümkün. Normalde böyle şeyleri hiç söylemem ben, biliyorsunuz hani, e, ne olur ne olmaz belli olmaz falan derim ama, e, Oklahoma gerçekten vazgeçmiş görünüyor. Yani bırak maça tutunmaya çalışmayı, ne bileyim hırslanmayı, seriye tutunmayı falan vazgeçmiş görünüyorlar. Yani bir an önce, e, seri bitsin de gidelim diyen bir, e, ifadeleri var sahada şu anda ve e, tabii bu bizim işimize geliyor ama yani biraz daha zorlanmayı istiyorum ben açıkçası. Hall of Fame zorluğunda oynuyorum, her şey default. Ona rağmen playoff'ların böyle geçmesi açıkçası, e, beni şaşırtıyor ama ya şöyle de bir durum var. Normalde sezonda oynarken Oklahoma çok daha iyi oynuyordu. Hatta, e, bir maçı kaybettik biz onlara. Playoff'larda ne oldu bilmiyorum ama ikinci maçı kaybettikten sonra herhalde moral olarak çöküp, e, dediler ki biz bu seriyi kaybedeceğiz ama o maçta da, Ya yine aklıma geldi. Randle'a bir kez daha teşekkür ediyorum buradan. Üçüncü çeyreğin bitimine çok az kaldı. Ed Davis çok güzel perdeledi. Üçlüyü gönderdim. Atışım başarılı. Arda arda attığım ikinci buzzer beater oldu bu. İlk yarıyı da buzzer beater'la noktalamıştım. Son çeyreğe girerken Oklahoma biraz ayaklandı gibi ama basket faul. Tam ayaklandılar derken Dion Waiters faul yaptı ve The Kid de çok sevindi. Yalnız bu da çok zor bir basket faul. üç kişinin arasından orada bir e, sayı çıkarıp üstüne bir de faul almak gerçekten e, zor. seksen dört doksan beş konferans finallerine sadece altı dakika kırk beş saniye kaldı. Wilson Chandler bir anlık tereddüt etti ama orta mesafeli atışı başarılı. Şu anda onlar için abidik gubidik sayı bulma zamanları. Ben de inada inat Steven Adams'la bir post oynayayım dedim. Oo, bu arada fake'i yedirdim. <laughs> Steven Adams'ın üstünden benden bayağı uzun hook atışını gönderdim. Russell Westbrook içeriye girdi. Orada bir faul vardı ama beni ilgilendirmez. Triple double rebound'ımı aldım. Yalnız iyi geri geldiler. Onu reddetmiyorum yani. Bir ara fark bayağı açılmıştı. Vazgeçtiler falan diyordum ama şimdilik gayet iyi görünüyorlar derken Ed Davis sayıyı attı diyecektim ama atışı başarılı değil. Randle hücum reboundını alıp tamamladı. İşte benim bahsettiğim şey buydu. Diyelim ben e, maçta on tane şut kaçırıyorum. Bunun üç tanesi dört tanesi hücum rebound olarak geri geldiği zaman e, veya tamamlandığı zaman çok iyi oluyor gerçekten. Bu arada uzaklardan üçlüyü gönderdim. Hadi bitirelim şu seriyi dercesine bir üçlüktü bu. kırk dört sayı, on rebound, on dört asist oynuyorum ve bunları yüzde elli dokuz saha içi yüzdesiyle yapıyorum. Gerçekten inanılır gibi değil. Double team üstüme çektim. Kobe Bryant uzaklarda aldığı için atamadı. Kevin Durant aslında atabilirdim bu şutu ama double team gelmeye başladı. Deli gibi double team yapıyorlar derken Wilson Chandler üçlüyü gönderdi. Bana double team yapmak resmen üçlüyü kabul etmek demek zaten. Geri gelmeye çalışıyorlar ama çok geç. Yani maçın bitimine bir buçuk dakika kaldı ve şu anda fark on bir sayı. E, belli olmaz ama Russell Westbrook ya coşmak için çok geç bir zamanı seçti. Üçüncü çeyrekte bu performansının yarısını gösterseydi e, maç belki de çok farklı bir noktadaydı derken Wilson Chandler üçlüyü kaçırdı. Ya buradan maçı vermeyiz herhalde. Çünkü bir dakika on saniyede on bir sayılık bir farkı kapattırmayız diye düşünüyorum yani. Kapattırmamamız lazım daha doğrusu. Derken Dion Waiters da topu kaybetti zaten. Bir frene basalım. Hücumu iyi değerlendirelim. Burada bir sayı bulalım ve galibiyeti iyice bir kesinleştirelim. Kobe Bryant atabilirdi aslında ama hani o da farkındaki süreyi eritirsek bizim daha çok işimize yarayacak. Şu anda konferans finallerine sadece elli saniye uzaklıktayız. Double team geliyor. Bu double team'in amacı ne olabilir? Çok merak ediyorum. Ed Davis smacı bastı. Savunma adına bir şeyler yapacaksan bari faul yap. Hani süre eritiyorum ben. Sen orada double team'e geliyorsun. E içerideki adam bomboş olunca ben de onu görüyorum. E, böyle fark gittikçe açılıyor. Bu arada mükemmel bir burayı terk et gelecekti ki bir santim farkla kaçtı ama zaten e, Randle faul yapmıştı orada.
Ve sanırım kenara geliyorum, evet. Maçın son saniyelerinde kenarda olacağım. Maçı yüz on beş yüz dört kazanarak seriyi süpürdük ve konferans finallerine çıktık. Bakalım bu maçta nasıl oynamışım? yirmi yedide on altı ile kırk dört sayı, on rebound, on altı asist, bir top çalmayla oynamışım ve seriyi süpürdük. Gerçekten güzel bir seriydi. Şimdi konferans finallerinde kimlerle karşılaşacağız bakalım. Diğer oyuncular ne yapmış onları göstereyim. Ondan sonra e, göreceğiz kiminle karşılaşacağımızı. Westbrook yine kırk sayı barajını aşmış ama sadece dört asisti var. Rebound alamamış bile. Ve konferans finallerinde San Antonio'ya karşı oynayacağız ama böyle bir şey geldi. N B A iki K on altının kapağında ben görünüyorum şu anda, oldukça güzel olmuş. Ve böylelikle bu bölümün de sonuna gelmiş oluyoruz. Bir sonraki video yani konferans finalleri bin beğenide başlayacak. İki seriyi de dört sıfır geçtim. Özellikle bu seri çok zordu ama bunu da dört sıfır geçtim. O yüzden bin beğeni hak ettiğimi düşünüyorum. Ama merak etmeyin, serinin devam eden videoları yine altı yüz beğeni de gelecek. Sadece konferans finallerinin başlaması için bin beğeni diyorum. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.